Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühel aziz. Aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz. Yani aklı başında olan insan ne dünya işlerinden bir şey kazandığı zaman çok aşırı sevinir, ne de bir kaybı olduğu zaman böyle kendisini perişan eder. Niye? Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun. Bak, ihtiyarlık şafağı kulakların üstünde tulu etmiştir. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar, vücudunda ortaya çıkan hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Hazreti Azrail aleyhisselam ruhumuzu kabzetmeye geldiği zaman şunu diyemeyeceğiz. Ey Azrail, sen niye önceden haber vermeden geldin diyemeyeceğiz. Neden? E ben sana hastalık gönderdim, saçların ağardı, belin kamburlaştı, vücudunda değişik değişik hastalıklar ortaya çıktı. Aslında bunlar ölümün keşif kollarıydı. Sana aynen sana hatırlattım bunları ama sen bu mesajları algılayamadın. Mahaza ebedi ömrün önündedir. O ömrü bakide göreceğin rahat ve lezzet ancak bu fani ömürde say ve çalışmalarına bağlıdır. Gerçekten bugün amel var, hesap yok. Yarın hesap var, amel yok. Yani o ömrü bakide göreceğimiz rahat ve lezzet bu dünyadaki çalışmalarımıza, gayretimize ve mücadelemize bağlıdır. Senin o ömrü bakiden diyor, hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan. Gerçekten uyanmak lazım. Çünkü ilk ayetlerde nazil olduğu zaman Cenab-ı Hak ya eyyuhel müzzemmil kumil leyle illa kalila. Ey örtüsüne bürünen gecenin azı hariç kalk, ibadetle yorul. Ondan sonra nazil olan ayetlerden Müddessir suresi ya eyyuhel müddessir kum feenzir. Demek ki uyarabilmek için, uyandırabilmek için önce kendimiz uyanmamız lazım. Cenab-ı Hak hakiki manada uyananlardan ve aynı zamanda insanları uyandıranlardan bizlere de eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.